Selam. Bugün unun presetini vereceğim.
Bye, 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 bye.
Hadi indi videoya geçelim. Preseti indirin ve girin. İndirmeyi bilmeyenler için sonda nasıl indirilir vereceğim. Kırmızı katmana basın, ardından grubu düzenleye basın. MvpBaran yazısına tıklayın. Yazıyı düzenleye basın. Kendi isminizi buraya yazın. Şimdi preseti nasıl indireceğiz? Buraya basın. İstediğinizi seçin. Ben Chrome seçeceğim. Yine de indir. Aç'a basın. Buraya basın. Alight Motion'a girecek eğer. Girmezse altan Alight Motion'u seçin. Gene bir videonun sonuna geldik. Umarım like atmışsındır. Neyse hadi bebe.